Hakem arkadaşlarımızın biz 3 ayda gidiyorduk. Öyle söylüyorlar. 3 ay olmadı, 6 ayda gidiyor dediler. 6 ay geçti, gene gitmedik. Bunlar sizin ve teveccühünüze Cenab-ı Allah'ın layık gördüğü bir görev. Onun süresini de Yaradan tayin eder diye düşünüyorum. Bunu niye anlatıyorum? Samimi olarak herkes ona göre hareket etsin diye. İkinci yarıdan sonra seminer toplantısında ben hakem arkadaşlarla konuşurken dedim ki ya sizin abileriniz varsa onlara güveniyorsanız, yani size 3 ay sonra gidecek bu diyorsa, olmadı 6 ay sonra gidecek. Bu silsile yoluyla 3 ay, 6 ay, 12 ay gitmesi lazım. 6 ay uzun süre mi diye söylemiyorlar size dedim. Tabii çok önemli bir hakem arkadaşımız arkadaşlarından beraber konuşurken şu ifadeyi kullanmış. Ya biz başkana biat edeceğiz de kalacak mı gidecek mi emin değiliz. Yani bu aslında çok sihirli bir sözcük. Şimdi hakem arkadaşlarımıza da ben kabahat bulmuyorum. Demek ki bunlar iradelerini teslim etmiş birilerine, birileri tarafından bir yerlere götürülmüş ki şimdi biz başkana biat edersek diyor, lan bu adam da giderse yarın o abilerimiz diyecek bize ki ya sen nasıl sattın bizi ya, hadi bakayım sen evine. Onun endişesini taşıyor. Ben dedim ki arkadaşlar genel kurulu bu görevi bize verdi, evet, ama bunun süresini Cenab-ı Allah tayin ediyor. Biz bu oturduğumuz yerden Cenab-ı Allah canımızı alırsa kalkarız. Yanlış yapmadığımız sürece de buradan bizi kimse kaldırmaz. Yani bunu siz niye endişe ediyorsunuz? Sonra ben sizden bana biat edin diye bir talebim mi oldu? Veyahut da herhangi bir yöneticiye biat etmeniz mi gerekiyor? Bir yerlere gelmeniz için. Bu biat kültürü bizim Türklüğümüzde yok zaten. Onlara tek şey söyledim, dedim ki 3 madde var dedim ben. Bir, sahaya girene kadar ben size müdahale edebiliyorum. Böyle bir yetkim var ama sahaya girdikten sonra ben size müdahale edemiyorum. O sahada bir, kendi şahsiyetini, şerefini koruyacaksın. İki, ailenin şahsiyetini, şerefini koruyacaksın. Üç, temsil ettiğin ilin şahsiyetini, şerefini koruyacaksın. Dört de hizmet ettiğin kurumun. Bunun haricinde biz sizden birilerine biat edin, bize biat edin diye bir beklentimiz yok. Siz bu dört ilkenin etrafında Türk futboluna hizmet edeceksiniz. Tabii onlar da artık anladılar. Bir sene dolmadı, az kaldı bir sene dolmasına, bir yere gitmiyoruz. Cenab-ı Allah bize Türk futbolu ailesine layıklı hizmet edeceksek burada görev yapmayı nasip etsin. Eğer katkımız olmayacaksa nasip etmesin zaten. Onun süresi de uzun olmasın.